Selam herkese, ben geldim. Bana öldü diyenleri yere serdim. Rapi kalbinden emdim, tuttum gırtlağını, taştım nefesini kestim. Gürlüyorsun ama yağmıyorsun. Bütün hainleri sen besliyorsun. Yapacağım deyip de kekliyorsun. Bro tekliyorsun, yine fakeliyorsun. Hoşuna gider ya da gitmez bilmem. Ben çıktığım yoldan geri dönmem. Soğursam eğer bir daha sevmem. Herkes affeder, ben affetmem. Ver kalemi hadi defolup git. Senden olur ancak kapılara it. Sizleri dinlerken şişer kulak, kodes yapar şarkı olur hit. Ben tek siz hepiniz geliniz belli değil. Yuvanız yeriniz dağlarda sürünen biçler gibi yıkacağız bir gün patlayacak eliniz. Kapandı yaranız, tükendi piliniz, bizle atışmaktan vazgeçiniz. Kafanda saç kalmaz, cepte para yarılır ortadan çatlar çeneniz. Söyle hanginiz hangi kankiniz, yanında 5 kişi gider yankiniz. Budur vergimiz, var mı dengimiz, bitmez hak edene saygı sevgimiz. Telaşlanmayın arkadaşlarım, her şey kontrol altında. Vurdum yapıştım ensesine, en güzel şarkı benim altımda. Selam herkese, ben geldim. Ben geldim. Tüm şarkılar ölecek bir gün. Herkes affeder, ben affetmem. En güzel şarkı benim altımda. Tüm şarkılar ölecek bir gün, bir gün pişman olacak her gün. Dilimden kaçan bütün sözlerim hepsi firari, hepsi de sürgün. Kırgınlık olmadı yere bas, kimi insanlara iyilik yaramaz. Katillerden, zalimlerden yakında mutlaka öcümüzü alacağız. Yere paspas yapacağız hepinizi, biz varken sen sus kes sesini. Kıdemin geçmez benim yanımda, haddini bilen yerin besteni. Kirli ittifak, herkes pusuda, herkes uyuşmuş, herkes uykuda. Bedenime ait ruhum agresif, kim besliyorum duygularımda. Doğduk yeniden küllerimizden, yeniden toplanıyoruz her yerden. Geliyor askerler akın akın, yemin ediyorlar seferlerinden. Mikrofon silah, dilimde mermi, atıyorum tek tek hedefe sözleri. Beni dinleyenleri, sevenleri, kucaklıyorum gel tüm kesimleri. Kimseyi tanımam, bu çöplük benim, burada kanunum, burada defterim. Kahramanlık da yapmayın bana, varsa yürek hadi gelin beklerim. Hiçbir tehdit durduramaz beni, son saniyede yakalarım seni. Karabasan olurum gölgen gibi, peşinden ayrılmam, keserim biletini. Selam herkese, ben geldim. Ben geldim. Tüm şarkılar ölecek bir gün.
Herkes affeder, ben affetmem. En güzel şarkı benim altımda.